Yes, Bungak, bungak, bungak Bunga no de do no Bungak, bungak, bungak An hoi mo Kondo bungak, bung, bungak An hoi no Bungak, bungak, bungak Es te hen hen Bungal, bungal, bungal. Üstü. Tut <laughs> ben alacağım. Sen ne? bilmiyorsun. O buna gelecek. Yok. Hadi bana. Bana baktıralım. Yo, ne geldi tabi? Bakacağız. İnşallah gelmesin ha. Eren evet, yani, tarafından bana gelir. Çık. Yanlış.